Buranın sahibi sensin, müdür sen.
Türkiye genelinde devasa işler yapan, Elbistan'a çok sayıda acil binası, sağlık ocakları gibi karşılıksız katkıları olan Elbistan AK Parti Belediye Başkanı Aday Adayı İnşaat Mühendisi Abdullah Yener ziyaretlerini sürdürüyor.
Oo Abdullah Bey hoş geldin.
Merhaba canım. Sağ ol, nasılsın?
Ulan nereden kavuştun? Ulan ne var ne yok, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Aday olduk, geziyoruz.
Allah hayırlı etsin.
Her bir de yaptığımız binayı görelim dedim. Yani.
Sürekli halkın içinde olan ve aday adaylık süreci ilçede coşkuyla karşılanan Yener, anne ve babasının adına yaptığı Elbistan Alaaddin Sabiha Yener Sağlık Ocağı'nda hekimlerle ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Hayırlı olsun adaylığınız hocam.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Yener'i karşısında gören hekimler, depremlerden hasarsız çıkan sağlık ocağının depremzedelere yuva olduğunu aktararak Yener'e teşekkür etti.
Şurada binaların hepsi yıkılırken burada biz depreme yakalandık mutfakta Mehmet Bey'le birlikte, şükür hiçbir şey olmadan sağ salim kurtulduk.
İyi.
Yani elinize sağlık.
Sağ ol.
Yani teşekkür ederiz o yönden.
Sağ olasın.
Yani binamız hatta bir iki mühendis arkadaş dedi, bura dedi Elbistan yapımı değil projesi, bu dedi Maraş projesine benziyor hocam dedi.
Ya baksana nasıl perdeler yapmışlar. Şuralara bak, şu perdeye bak.
Kolonun dedi biri dedi böyle dedi, biri böyle dedi.
Böyle şey. Tabii. Tabii. Şaşırtmalı olur.
Bizimkinde dedi, bizim Elbistan'da hep böyle böyle yan yana yapar dururlar dedi. Bu sizin bina dedi, o yönden dedi sapasağlam kurtuldu dedi.